Son iki yıl salgın nedeniyle tam kapanmayla geçen Ramazan Bayramı'nda bu sene herhangi bir kısıtlama olmayacak. İki yıl aranın ardından yakınları ve dostlarıyla bayramı kutlayacak vatandaşlar da bayram hazırlıklarına başladı.
Vallahi bir gömlek alacağım, pantolon alacağım. İşte kardeşime ayakkabı falan alacağım. İşte bayram alışverişine çıktık. Geziniz, bakılıyoruz.
Gömlek aldık, çocuklara şeker aldık. Ondan sonra e, alışveriş yapıyoruz yani öyle.
Bayram alışverişi deyince Kütahyalıların ilk aklına gelen yerlerden biri Saman Pazarı. Bayram şekerinden kıyafete, oyuncaktan kahveye kadar her türlü ihtiyaç bulunabiliyor.
Pandemi gölgesinde geçen iki yılın ardından bu bayram şeker tadında geçecek. Yaklaşan Ramazan bayramı öncesi çarşı pazarda hareketlilik arttı. Vatandaşlar da alışveriş telaşında.
Ben gurbette sayılırım. Aile Afyon'da. Ee, bir aileyi ziyarete gideceğiz. Ee, hayvancılıkla uğraşıyoruz biz de aynı zamanda. Yani köyde olunca bir daha neşeli, hani daha bir eskiye nazaran hani o hissiyatı hissedebiliyoruz. Ama şehirlere işte o e, Ramazan bayramı, o şenlikler çok nadir hani hissettiriyor.
Bayramların olmazsa olmazı çikolata ve şekerler. Herkese uygun bayram şekerleri bu bayram tezgahlardaki yerini aldı.
Bu sene Allah'a şükür hastalık azaldı. Fakat bu sırada da tabii şeker çok yükseldi fiyatları. Geçen seneye göre bu senenin arasında yüzde yüz, yüzde yüz elli fiyat artışları var. Geçen sene halkın aldığı on on iki liralık şeker bu sene en ucuzu yirmi beş lira otuz lira.
Kısıtlama olmadığı gibi büyüklere ziyaretler de yapılacak. Bu durum çikolata ve şekercilerde hareketliliği artırdı ancak fiyatlar geçen seneye göre iki kat artmış durumda. İşletme yetkilisi Alaaddin Özekmekçi satışları değerlendirdi, en çok tercih edilen şekerlerden bahsetti.
Tabii çikolata ham maddesi ithal olduğu için çok büyük sıkıntılar var. Genellikle akide türü meyveli şekerler tercih ediliyor. Lüks dediğimiz üst kalitedeki çikolatalara alıcı çok azaldı. Çikolatayla fondunun birleştiği bir çeşitler var. Onlar biraz daha gelir üstü olanlar onlardan alıyorlar. Diğerleri de bu yirmi beş otuz lira segmentindeki şekerleri tercih ediyorlar.
Alışverişini yapan vatandaşlar bu bayramda sevdikleriyle olacakları için mutlu.
Güzel geçecek inşallah.
Neler yapacaksınız? Ziyaretler olacak mı?
Tabii köyde annemler var. Annemlere ziyarete gideceğiz. Tıraşa geldik. Bayram tıraşımız olacağız.
Evlatlarımla beraber olacağım için sevinçliyim. Onlar gelemiyorlardı burada olmadıkları için. Ama kısa bir bayram tabii, üç gün. Ama eskiye göre iyi, hiç olmazsa beraberiz. Aynı sofrada buluşabileceğiz.
Gömlek almaya geldim ama bunu baktım, bunu beğendim. Bu güzel, uygun. Bunu alacağım ama.
Peki bu bayram ziyaretler olacak mı büyüklere?
Olacak abla inşallah ya.